Gökyüzünden hafif yağmur damlaları düşüyordu. Lambanın loş ışığı toprak avluda yanıyordu. Kadın Elif karyola oturmuş. Kucağındaki küçük kıza ninni söylüyordu. Yorgun bir sesle çocuğun kulağına şöyle diyordu. Canım, sen Allah'ın bir lütfusun. Ama bu insanlar anlamıyorlar. Köşede üç küçük kız daha uyuyordu. Nefeslerinin hafif sesi avluda yankılanıyordu. Elif'in gözleri yaşlarla doldu. Bugün kocasının kararının kesin olacağından korkuyordu. Birkaç dakika sonra kapı gürültülü bir şekilde açıldı. Kocası Ömer öfkeli adımlarla içeri girdi. Arkasında annesi ve kız kardeşleri, yüzlerindeki nefret açıkça görülüyordu. Ömer bağırdı. Yeter Ömer. Bir değil dört kız doğurdun. Ailemizde oğullar var. Evimi kızlarla dolduran tek talihsiz sensin. Elif titreyen bir sesle şöyle dedi. Ömer, bu kızlar sadece benim değil, senin de. Neden bu masumları merhamet olarak görmüyorsun? Ömer öfkeyle parmağını uzatarak şöyle dedi. Yeter. Bugünden sonra bu evde hiçbir hakkın yok. Şu dört yükünü al ve git. Annenin evine git. Sana da onlara da baksın. Elif yere yığılıp ağlamaya başladı. Çığlıkları avluda yankılanıyordu. Dört kız masumca uyuyordu ama annesinin yüreği paramparçaydı. Gecenin karanlığında Elif dört kızını alıp evden çıktığında gökyüzünde gök gürültüsü duyuldu. Sanki doğanın kendisi bu adaletsizliğe ağlıyordu. Toprak sokaklar yağmur suyuyla dolmuştu. Elif kızlarını göğsüne bastırarak narin adımlarıyla koşuyordu. Her gözyaşı yüreğinin feryadını açığa vuruyordu. Tekrar tekrar gökyüzüne baktı ve şöyle dedi. Aman Tanrım! Bunlar senin armağanların, bunlar senin sırların ama dünya onları yük olarak görüyor. Şimdi nereye gideyim? O sırada uzak bir köyde ağaçların arkasında duran insanlar bu manzarayı izliyordu. Bazı kadınlar birbirlerine şöyle diyordu. Ne kadar talihsiz. Dört kız doğurdu. Şimdi nereye gidecek? Elif onları duydu ama hiçbir şey söyleyemedi. Küçük kızlarını göğsüne bastırarak karanlık gecede yürüdü ve kalbinde tek bir dua vardı. Aman Tanrım, eğer bu kızlar bana yükse nefes almama izin verme. Ama eğer bana merhametse adımlarımı güçlendir. Ve o anda adımları bir kayaya takıldı. Yere düştü. Ama kızlarını sanki canından vazgeçiyormuş gibi göğsüne bastırdı. Ama kızlar yere düşmedi. Gecenin karanlığında yağmur dindiğinde Elif dört kızını göğsüne bastırıp titrek adımlarla köyün toprak yollarında yürüdü. Yolda çamur ve su vardı ama ellerindeki küçük ruhların ağırlığı cesaretini artırıyordu. Her çocuğun ağlaması yüreğini parçalıyordu. Birkaç saat yürüdükten sonra annesinin kapısına vardığında nefes nefese kalmıştı.
Güçsüz elleriyle kapıyı çaldı. İçeriden yaşlı bir ses geldi. Gecenin bu saatinde orada kim var? Elif bağırdı. Annen benim, kapıyı aç. Kapı açıldı. Annesi lambanın ışığında ıslak elbiseleriyle kızını ve yanındaki dört masum kızı görünce bir an dona kaldı. Elif, senin neyin var ya bu küçükler? Elif annesinin ayaklarına kapandı. Anne, Ömer beni evden kovdu. Şanssızım diyor. Bu kızların kaderine yük olduğunu söylüyor. Yaşlı anne kızını göğsüne bastırdı. Gözlerinden yaşlar aktı. Kızım, bunlar Allah'ın lütfu ama dünya kör. İçeri gel. Burası senin de evin. Elif'in gözyaşları durmuyordu. Anne kızlarını teker teker kucağına aldı ama haber köyde hızla yayıldı. Sabah olur olmaz mahalledeki kadınlar kapıya gelip konuşmaya başladılar. Bak, korktuğum başıma geldi. Annesinin evine dört kız getirmiş. Bu kadar çok kızı kim büyütecek? Onlar bir yük. Bir yük. Elif tüm bunları dinleyip içini rahatlattı ama kızlarının küçük yüzlerini görünce şöyle dedi. Sizler hayatımın tek dayanağısınız. Kim ne derse desin hepiniz benim cennetimsiniz. Günler geçti. Elif annesiyle tarlada çalışmaya başladı. Bazen ev temizler, bazen de ekmek yapabilmek için çamaşır yıkardı. Akşamları yorgun argın eve döndüğünde dört kızı görünce yüreği ferahlardı. Bir gün köy pazarında Ömer'le karşılaştı. Ömer annesinin yanındaydı. Elif onu görünce durmak istedi ama Ömer küçümseyerek şöyle dedi. Hala hayatta mısın? Bu yükle ne kadar yaşayacaksın? Bir gün bu kızlar seni mahvedecek. Elif'in gözleri doldu. Kararlı bir şekilde şöyle dedi. Unutma Ömer, bu bir yük değil. Bu benim gururum. Bir gün bu kızların değerini anlayacaksın ama o zaman çok geç olacak. Pazardakiler bunu duyunca sessizliğe gömüldü. Bazıları Ömer'i azarladı ama öfkeyle dönüp gitti. Gece Elif annesinin odasında oturup ağlarken annesi elini başına koydu. Kızım sabret. Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bak bir gün bu kızlar senin en büyük gücün olacak. Elif annesinin sözlerini çok ciddiye aldı ve o o an yemin etti. Hepsine öğreteceğim, onları eğiteceğim, hayatlarını daha iyi hale getireceğim. Canımı versem bile. Lambanın ışığında dört kız annelerinin yanında uyuyordu. Masum yüzleri Elif'in gözyaşları arasında bir umut ışığına dönüştü. Sabah olmuştu. Güneşin ilk ışıkları köyün tarlalarına düşüyordu. Elif dört kızını birlikte hazırlıyordu. Eski kıyafetlerini yıkayıp temizledi. Annesinden kızların saçlarını bağlamasını istedi. Yüzlerinde yoksulluk gölgeleri vardı ama Elif'in duaları onları tuhaf bir ışıkla dolduruyordu. Elif kendi kendine şöyle dedi. Hepsi okuyacak, hepsi yazacak. Kimse onları aşağı görmeyecek.
Ama köylülerin dili hala keskindi. Elif kızlarıyla medresenin kapısına vardığında bazı kadınlar arkasından onunla alay etmeye başladılar. Dört kız mı? Hepsini okuttuktan sonra ne yapacak? Sonunda kapının önünde yük olacaklar. Elif hala hayal mi görüyor? Kocası onu evden kovdu ama o hala pes etmedi mi? Elif tüm bunları duydu ama bir an bile geri adım atmadı. Kızların ellerini tuttu ve medresenin kapısını çaldı. Hoca kapıyı açtı. Ak sakallı, nazik büyüklerdi. Elif'i tanıyıp, "Kızım, bunların hepsi senin mi?" diye sordular. Elif gözleri yaşlı bir şekilde, "Evet öğretmenim. Bunların hepsi benim dünyam. Sen öğret ki yarın kimse bu kızlara yük diyemesin," dedi. Öğretmenin yüzünde tatlı bir gülümseme belirdi. Elif, kızlar yük değil. Onlar Allah'ın rahmetidir. Torunlarıma öğrettiğim gibi onlara da öğreteceğim. Elif'in gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Kızları öğretmene teslim etti. Köydeki ağaçların altında duran kadınlar olan biteni izliyor ve kırgın bir annenin nasıl bu kadar cesaretli olabildiğine şaşırıyorlardı. Kızlar akşam okuldan ilk döndüklerinde ellerinde alfabenin yazılı olduğu küçük kağıt parçaları vardı. Elif bu kağıtları göğsüne bastırdı. Bu benim en büyük zenginliğim. Ama karanlık henüz bitmemişti. O gece köyün bazı erkekleri Elif'in kulübesinin önünde duruyordu. Birbirlerine şöyle diyorlardı. Bu kadın herkesi utandırıyor. Kızlarımız evlerine kapandı ve kendi kızlarına ders veriyor. Böyle devam ederse yarın kızlarımız da başları dik yürümeye başlayacak. Elif pencerenin arkasından seslerini duydu. Yüreğindeki korku dindi ama sonra uyuyan kızlarına baktı ve kendi kendine şöyle dedi. Geri adım atmayacağım. Bütün dünyanın onlar için yaptığı aşağılamalara katlanmak zorunda kalsam bile katlanacağım. Ertesi sabah Elif kızları medreseye geri gönderdiğinde kalbinde garip bir huzur hissetti. Ama o anda kocası Ömer'in yeni karısıyla köye döndüğü haberi geldi. Köylüler yaygara kopardı. Ömer geri dönüyor. Bakalım Elif ve kızlarına ne olacak? Elif bu haberi duyunca yüreğine bir korku dalgası yayıldı. Annesinin elini tutup şöyle dedi. Anne, geri dönüp bizi yine ezecek mi? Anne gökyüzüne baktı ve şöyle dedi. Kızım, zalimin sonu her zaman kötü olur. Sabret, Allah seninledir. Elif'in gözyaşları akmaya başladı. Ama gözlerinde bir vaadin ışığı da parlıyordu. Kızlarım için her fırtınaya göğüs gererim. Kızlar lambanın ışığında uyuyorlardı ve dışarıdaki karanlık yeni bir fırtınanın habercisiydi. Köy sokakları yine gürültüyle doldu. Ömer'in yeni eşiyle döndüğü haberi yayılmıştı. Kadınlar kapıda durup fısıldaşıyorlardı. Bak Elif'i terk etti ve şimdi yeni bir eş getirdi. Ve o zavallıcık hala dört kızıyla annesinin evinde yatıyor. Elif bu sözleri duyunca yüreğine bir şimşek çaktı.
Ömer'in onu evden çıkardığı an gözlerinin önünden geçti. Şimdi aynı Ömer başı dik köy sokaklarında yürüyordu. Elleri hala kına kırmızısıyla lekeli yeni geliniyle. Elif dört kızını arkasına sakladı. Kızlar masumca soruyorlardı. Anne bu kim? Elif titreyen bir sesle, bizi terk eden ve seni evlatlar olarak kabul etmeyi reddeden kişi bu dedi. Köylüler Ömer'i karşılamak için alkışlıyor ve davul çalıyorlardı. Ama her atış Elif'in yüreğinde bir yara gibiydi. Annesi elini tuttu ve şöyle dedi. Kızım, sabret. Her gecenin bir sabahı vardır. Ama bu gece çok ağırdı. Birkaç gün sonra köy meclisi toplandı. Mecliste birkaç ihtiyar oturuyordu ve Elif de kızlarıyla birlikte orada bekletildi. Meclis başkanı şöyle dedi. Elif, dört kız alarak köye rezalet getiriyorsun. Ömer seni boşadı. Şimdi sen ve kızların köyümüzde yer bulamazsınız. Elif'in yüreği titredi. Kızları göğsüne bastırdı ve şöyle dedi. Bunlar Allah'ın emaneti. Eğer yükseler beni de onlarla birlikte toprağa gömün. Onları bırakıp hiçbir yere gitmem. Kalabalıktaki bazı kadınlar ağlıyordu ama erkeklerin yüzleri sertti. Ömer herkesin önünde şöyle dedi. Bu kadın inatçı. O ve kızları bu köyden atılmalı. Elif'in kızları annelerinin kucağına sarılmıştı. Çığlıkları pançayat avlusunda yankılanıyordu. Elif'in gözlerinden yaşlar akıyordu. Gökyüzüne bakıp şöyle dedi. Aman Tanrım! Tek şahidim sensin. Sana her zaman şükretmeyi ihmal etmedim. Ama bu insanlar merhametine yüklüyorlar. Şimdi karar senin. Birdenbire panç hayattaki bir ihtiyar ayağa kalktı. Yüzünde bir ışık, sesinde bir titreme vardı. Bu kadın bir zalim değil. Mazlum bir insan, mazlumların iç çekişleri asla boşa gitmez. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kızlar bir yük mü? Yarın başınızın tacı olacaklar. Bugün onları reddederseniz bu köyde yarın sizi reddeder. Birkaç dakika sessizlik oldu ama Ömer'in ailesi Elif'e karşı hala zehir saçmaya devam ediyordu. Bu çok yazık. Onurumuzu toza çevirdi. Elif tüm bunları dinliyordu. Yüreğinde korku vardı ama bir kıvılcım da yanmaya başlamıştı. Kendi kendine şöyle dedi. Beni köyden atsalar bile kızlarımı nereye gidersem gideyim yanımda götüreceğim ama pes etmeyeceğim. Bu Allah'ın bana zorluk değil. Merhamet bahşettiğinin canlı kanıtı. Gece Elif annesinin odasında oturup uzun süre ağladı. Kızları uyuyordu ama annesi elini başına koyup şöyle dedi. Kızım, zulüm çağı uzun değil. Unutma, kızlar yük değil. Allah'ın bir hediyesidir. Bir gün herkese senin cesaretinin ne olduğunu gösterecekler. Elif annesinin göğsüne sarılıp şöyle dedi. Anne, canımı vermem gerekse bile kızlarıma yine de bakacağım.
Lambanın ışığında kızlar annelerinin yanında masumca uyuyorlardı. Dışarıdaki köyde alay ateşi hala yanıyordu ama Elif'in kalbinde yeni bir kararlılık uyanmıştı. Sabah sökerken köyde bir kargaşa vardı. Gece meclisinin ardından Elif ve kızlarının köyü terk etmeleri gerektiğine karar verilmişti. Kadınlar kapıda fısıldaşıyor. Erkekler ise dik dik bakıyorlardı. Elif'in yüreğinde korku ve çaresizlik dalgaları yükseliyordu. Ama kızlarını göğsüne bastırıp kararlılıkla şöyle dedi: Bizi buradan biri çıkarsa da çıkarmasa da Allah'ın yardımıyla yaşayacağız. Annesi ağlayarak şöyle dedi: Kızım, yaşlıyım, güçsüzüm. Keşke seninle gelebilseydim. Ama bu yolu tek başına yürümek zorunda kalacaksın. Elif annesinin ellerini öptü ve gözlerinde yaşlarla şöyle dedi: Anne, duaların benimleyse dünyadaki hiçbir güç beni yenemez. O anda köyden birkaç adam kapısına geldi. Ellerinde sopalar vardı. Biri sert bir sesle şöyle dedi: Elif, zaman doldu. Sen ve kızların bugün bu köyden ayrılmalısınız. Elif'in yüreği parçalandı. Dört kızını bir battaniyeye sarıp gökyüzüne baktı. Aman Tanrım, tek sığınağım sensin. Evden çıktı. Köy yoluna adımını attığı anda insanlar kapılardan içeri bakmaya başladı. Bazı kadınlar başlarını üzüntüyle eğdi. Ama çoğu hakaret içeriyordu. İşte o talihsiz kadın. Dört kız doğurarak köyümüze yük oldu. Allah kimseye böyle bir kader vermesin. Elif her kelimeyle incinmişti ama durmadı. Kızları ona sarılmış. Masum yüzleriyle annenin moralini yüksek tutuyordu. Köyün son sokağına vardığında uzakta küçük bir kervan belirdi. Köyün dışından bazı yolcular geçiyordu. Zayıf kadınlardan biri Elif'i gördü. Yanına gelip, "Kızım, bu kadar masum çocuklarla nereye gidiyorsun?" dedi. Elif kırık bir kalple cevap verdi. Annemin yardımıyla kurtarıldım. Şimdi nereye gideceğimi bilmiyorum. Yaşlı kadın gözlerinin içine baktı ve şöyle dedi. Kızım, unutma, kızlar asla bir yük değildir. Onlar senin için hem bir imtihan hem de bir ödüldür. Onları yanına al ve Tanrı sana düşmanlarını bile eğdirecek bir makam verecektir. Elif bu sözleri ciddiye aldı ve kervanla birlikte yürümeye başladı. Köy geride kalmıştı ama Elif'in yüreğindeki yaralar hala tazeydi. Kızlar inatla, "Anne, açız," diyorlardı. Elif atkısını açtı ve annesinin ona en son verdiği içinde saklı bir parça ekmeği çıkardı. Kızlara yedirdi ve kendisi de aç karnına ağladı. Gece kervan bir kırhada durduğunda Elif kızlarını kucağına aldı. Uyku gözlerinden uzaktı.
Gökyüzündeki yıldızlara bakarak dua ediyordu. Allah'ım bana yolu göster. Kızlarımla baş başayım ama senin inancın bana destek. O sırada karavanın köşesinde oturmuş Elif'e bakan bir yabancı vardı. Gözlerinde hem merak hem de şefkat vardı. Ama yüzü Elif'e yabancıydı. O gece çok ağırdı ama sabah yeni bir dönemeç getirecekti. Sabah güneşi kervana vururken Elif kızlarını kucağına aldı. Geceyi önündeki yolun nereye varacağını düşünerek geçirmişti. Dört masum kızla yaşamanın yükü ve halkın nefreti kalbini kırmıştı. Ama içindeki anne hala hayattaydı. Yabancı, kervanın bir köşesinde hala duruyordu. Orta yaşlı, yorgun bakışlı ama sakin yüzlü. Elif'e bakıyordu. Bir süre sonra yaklaştı ve yumuşak bir sesle, "Abla, seni bütün gece kızlarınla gördüm. Evin yok mu?" dedi. Elif gözlerini indirdi ve "Bir evim vardı ama kocam sırf Allah bana dört kız verdi diye beni evden attı," dedi. Yabancının gözleri yaşlarla doldu. İnsanlar çok cahil. Bir nimeti bir yük olarak görüyorlar, dedi. Elif sessiz kaldı. Kimseye güvenmek istemiyordu ama yabancı bir kese çıkarıp şöyle dedi. İşte yiyecek biraz tahıl. Kızlarınız aç kalmasın. Elif isteksizce keseyi kabul etti. Kızlar iki gündür ilk kez doyasıya yediler ve gülmeye başladılar. Elif'in yüreği aydınlandı. Gün batmaya başladı. Kervan başka bir kasabaya yaklaşıyordu. Ama kasaba kapısındaki muhafızlar herkesi durdurdu. Yabancı öne çıkıp muhafızlarla konuşmaya başladı. Elif uzakta duruyordu. Kızlar kucağına yapışmıştı. Bir süre sonra yabancı geri döndü ve Elif'in yanına gelip şöyle dedi. Bu kasaba yetimlere ve yolculara yer sunuyor. Burada birkaç gün kalabilirsin. Onlarla konuştum. Elif şaşkınlıkla ona baktı. Neden benim için bütün bunları yapıyorsun? Yabancı gökyüzüne baktı ve şöyle dedi. Belki de Allah beni seninle sınadı. Ben de bir zamanlar yetimdim. Yalnızlığın ne olduğunu biliyorum. Elif'in yüreğinde ilk kez bir güven duygusu kabardı. Ama kasabaya girer girmez onları yeni zorluklar bekliyordu. Kasabanın kadınları Elif'i görünce fısıldaşmaya başladılar. Kocasının onu kızlarıyla birlikte sokağa attığı kadın bu mu? Dört kız. Aman Tanrım, nerede büyüyecekler? Elif'in yüreği yine titredi ama kızlarını yanına çekip şöyle dedi. Herkes dinlesin. Bunlar benim hayatım. Kim ne derse desin onlar benim gururum. Geceleyin kasabanın hanında herkes uyuyordu. Yabancı Elif'e şöyle dedi. Yarın burada büyük bir bayram olacak. Orada geçimini sağlayacak bir şeyler bulabilirsin. Ama dikkat et, bu dünya her yerde aynıdır. İnsanlar hızlı kararlar alır. Elif başını salladı ama içinden dua etti. Tanrım, bugün kızlarım için yeni bir başlangıç olsun. O anda küçük kız güldü ve annesinin yüzünü tuttu. Elif'in kırık kalbine yeni bir huzur geldi. Ama yarının hayatını yeni bir sınava sürükleyeceğini bilmiyordu.
Cesaretini daha da sınayacak bir sınav. Ertesi sabah kasaba cıvıl cıvıldı. Her yerde festivalin sesi vardı. Rengarenk kıyafetler, çocuk sesleri ve dükkanlar süslenmişti. Elif kızlarını özenle şallara sarıp ele festivale doğru yola koyuldu. Yüreğinde hem umut hem de korku vardı. Karavandaki yabancı Elif'i uzaktan izliyordu. "Allah bugün sana biraz destek versin," dedi. Festivalde bir tarafta şarkıcılar, diğer tarafta oyuncakçılar vardı. Elif kızlarının parlayan yüzlerini gördü. Masum bir sevinçle alkışlıyorlardı. Ama Elif'in yüreği buruktu. Geçimini düşünüyordu. Birden kadınların dikiş dikip kıyafet sattığı dolap benzeri bir yer gördü. Elif cesaretini toplayıp yanlarına gitti ve "Ben de dikiş dikmeyi biliyorum. İş bulabilir miyim?" dedi. Kadınlar ona tepeden tırnağa bakıp kahkahalarla, "Dört kızın mı var? Ne yapacaksın? Bütün bunlarla mı ilgileneceksin? Yoksa dikiş mi dikeceksin?" Elif'in yüreği kırılmıştı. Yumuşak bir sesle, "Her şeyi yaparım. Yeter ki kızlarım aç kalmasın," dedi. Yaşlı bir kadın gözlerinin içine bakarak, "Hadi bakalım ne kadar cesaretin varmış," dedi. Elif kumaşı alıp dikmeye başladı. İpliği eliyle geçirerek. Birkaç dakika içinde o kadar güzel bir dikiş yaptı ki herkes hayran kaldı. Kadınlar başlarını sallayıp, "Ellerinde mükemmellik var," dediler. Aynı anda kasabadan birkaç adam yaklaştı. Gülerek, "Kocasının onu terk ettiği kadın bu mu? Bak şimdi panayırda geçimini arıyor. Dört kızını da yanında taşıyor. Sanki bir yük çekiyormuş gibi," dediler. Elif'in yüreği yanıyordu ama kızlarını yanına oturtup şöyle dedi. "Hepiniz dinleyin. Bu dünya size yük diyecek ama siz Allah'ın nurusunuz." Bu sözleri duyan yabancı öne çıktı. Adamlara baktı ve şöyle dedi. "Utanmıyor musunuz? Bir kadın çocukları için çok çalışıyor ve siz onunla dalga mı geçiyorsunuz? Unutmayın, yarın kızlarınız bugün duyduklarının aynısını duyacaklar." İnsanlar sustu. Elif yabancıya minnettar bir bakışla baktı ama hiçbir şey söylemedi. Akşam oldu. Elif günlük dikiş için parayı topladı. İlk kez elinde birkaç bozuk para vardı. Kızlarına şeker aldı. Kızlarının sevinci karşısında gözleri doldu. Ama kasabanın kadınları kendi aralarında fısıldaşıyorlardı. Bu yabancı adam neden Elif'in yanına geliyor? Niyeti temiz mi? Elif bu sözleri duyunca yüreğinde yeniden bir korku kabardı. Dünyanın onu bir kez daha rezil etmesini istemiyordu. Geceleyin kızlarını handa yatırırken yabancı yanına yaklaşıp yumuşak bir sesle konuştu. "Elif korkma. Senin üzerinde hiçbir hakkım yok ama sana yardım etmek benim görevim. Allah'a yemin ederim ki niyetim sadece kızlarına destek olmak." Elif'in gözleri doldu. Sessiz kaldı ama içinden şöyle düşünmeye başladı. Bu yabancı gerçekten Allah'ın gönderdiği bir destek mi yoksa bu da bir imtihan mı?
Bu soruyla gözleri kapandı. Ama kader yeni bir dönemeçteydi ve Elif'in hayatını değiştirecekti. Sabah güneşi kasabaya parlak bir şekilde vuruyordu. Elif dört kızını kucaklayıp ellerini yüzlerine koydu ve şöyle dedi. Canlarım, bugün sizin için yeni bir başlangıç olacak. Yüreğinde hala dünyanın onu tekrar yalnız bırakacağına dair şüpheler ve korkular vardı. Ama tam o anda ona defalarca yardım eli uzatan yabancı hanın kapısında duruyordu. Gözlerinde ciddiyet ve yüzünde huzur vardı. Yumuşak bir sesle konuştu. Elif, bütün gece düşündüm. Seni ve kızlarını yalnız bırakmam imkansız. Tanrı kalbime, hepinizin benim sorumluluğumda olduğunuzu koydu. İstersen seni kız kardeşim olarak destekleyebilirim ve istersen seni hayat arkadaşım yaparak onurlandırabilirim. Karar senin. Elif şok olmuştu. Dünya onu hep reddetmiş, kızlarına küçümsemişti. Bugün kızlarıyla onu kabul etmeleri konusunda ilk kez konuşuluyordu. Gözleri yaşlarla doldu. Ama dört kız insanlar ne der? Yabancı gülümsedi ve şöyle dedi. İnsanlar her zaman bir şeyler söyler ama Allah, kızlar bir rahmettir, der ve rahmet asla bir yük olarak görülmez. Kasaba halkı bunu duyunca toplandı. Bazıları ona şüpheyle baktı ama çoğu kalbini değiştirmeye başladı. Bir ihtiyar öne çıktı ve şöyle dedi. Kızım, bu Allah'ın bir işaretidir ki biri seni ve kızlarını kabul ediyor. Sıkı tutun, bu kaderin kapısıdır. Elif, annesinin Allah sabredenlere asla zulmetmez dediğini hatırladı. Kızlarını kucağına aldı ağlayarak. Allah dilerse reddetmem, dedi. Kasabanın havası değişti. Daha önce onu azarlayan kadınlar şimdi ağlamaya başladı. Ona yük diyen erkekler başlarını eğip sustular ve Elif kalbinde ilk kez bir huzur hissetti. Birkaç gün sonra artık eşi olan yabancı Elif ve kızları saygı ve sevgiyle evine götürdü. Orada kızları kendi kızlarıymış gibi kucakladı. Elif gökyüzüne baktı. Gözlerini kapadı ve şöyle dedi. Tanrım, teşekkür ederim. Kederden sonra huzur, karanlıktan sonra ışık verdin. Bugün kızlarım senin lütfun sayesinde şerefin gölgesinde. Dört kız annelerinin etrafında koşuyor, gülüyor ve oynuyorlardı. Yıllar sonra ilk kez Elif'in yüzü gülümsedi. Yüreğinin bir yerinden gelen bir gülümsemeydi bu. Böylece Elif'in hikayesi bir mesajla sona erdi. Kızlar yük değildir. Onlar Allah.